Herkese iyi akşamlar. Ee, Dijital Dönüşüm Alet Çantası'nın çok keyifli bir bölümünden e, bu akşam e, herkese seslenmek istiyorum. Murat Gümrükçü ben. E, Dijital Dönüşüm ve İş Mükemmelliği profesyoneliyim. E, bu akşam size MedClick platformunu ve e, çok değerli bir e, operatör doktor Sayın Fahri Yılmaz'ı e, tanıtmak istiyorum. Kendisi bu, şu anda yayınımızda. Onu bağlayarak programımıza başlayalım. Fahri Bey, hoş geldiniz.
Evet, herkese merhabalar. Hoş bulduk. Murat Bey, öncelikle teşekkür ediyorum <laughs> programımıza konuk ettiğiniz için.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Valla bizler de iyiyiz. Ee, olay bir anda yağmurlu havalardan sıcak havalara dönüştüğü için ben de bir anda e, tişörtten gömleğe, sonra da sıcak olan bir ortama doğru evrildim. Bakalım, herhalde bu dönemin kendi içerisindeki dinamiği öyle. Atlatacağız.
Evet, mevsim değişimi.
Peki şimdi e, bu akşam e, MedClick platformunu tanıtacağız ve bu platformla ilgili e, sizden ne işe yaradığını ve dijital dönüşümdeki yeriyle ilgili bilgileri ben almaya çalışacağım. Ama öncesinde sizi bir kısaca tanıyalım. Fahri Yılmaz kimdir ve ne yapar?
Evet, e, Fahri Yılmaz, e, kısaca geçeyim. <laughs> Kabataş Erkek Lisesi, Gülhane Askeri Tıp Fakültesi ve sonra e, GATA'da Genel Cerrahi İhtisası, askeri hastaneler, asker kökenliyim, e, Bahriyeliyim, e, gemi görevleri, asker hastaneler, daha sonrasında da emeklilik, özel sektörde şu an halen genel cerrahi uzmanı olarak görev yapıyorum. E, bir yandan da böyle e, hani icat çıkarma peşindeyim. Dijital e, alanda biraz ilgim, merakım var. Geçmişte de e, bilgisayar mühendisi olma arzum var idi. E, sonra ailemin zoruyla doktor oldum. Gerçi onu da layıkıyla yaptığımı <laughs> düşünüyorum ama e, o kanadı biraz daha doldurmak adına en azından böyle şeylerle de uğraşıyorum.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Bu geçmişteki bazı ukdelerin gelecekte profesyonel alana muhteşem destekleri olduğunu ben çok inanıyorum ya. Yani geçmişteki bazı güçlü kaslar ya da keyif alınan şeyler sizin profesyonel hayatınızın bazı noktalarını muhteşem destekliyor. Galiba bunun en iyi örneklerinden birisi de bence MedClick gibi görünen o. Ne diyorsunuz?
Evet, kesinlikle. Yani geniş bir bakış açısı sağlıyor. Yani başka e, işlere merakımız vardı ama hekim olduk. Ee, örneğin ben konservatuvara da gitmeyi istiyordum. Ama ailem ne konservatuvar, o nasıl bir şey falan <laughs> deyince o dönemde biraz konservatuvar e, tuhaf karşılandı. Sonrasında bütün tercihlerim aslında mühendislikti. E, ama aradan tıbbı tutturunca da çok sevdim bu arada. Hatta cerrah olmayı seçtim e, ve şu anda da e, yani faal bir şekilde yürüttüğüm mesleğimden de son derece memnunum.
Hı hı.
Bana çok şey kattığını düşünüyorum.
Harika. Peki o zaman gündemimize gelelim. Dijital Dönüşüm Alet Çantası'nda bugün MedClick'i inceleyeceğiz. E, Fahri Bey, MedClick nedir? Nasıl bir e, ihtiyaçtan doğdu?
MedClick, e, bir cümleyle anlatacak olursak hekimler arasında iletişim ve konsültasyon platformu olarak tasarlandı. Hipokrat'ın binlerce yıl önce primum non nocere diye bir felsefesi vardı. Önce zarar verme. Bu felsefeyi dijital çağda nasıl hayata geçiririz diye düşündük. E, dedik ki bunun adı Hipokrat olarak biz önce şeye girdik. Daha sonra ismimizi değiştirdik. E, MedClick olduk. E, yani dijital çağda bu önce zarar verme felsefesini uygulayacağımız, hekimlerin birbiriyle iletişim halinde olacağı, birbirine danışacağı, zarar vermeden hastaya yardımcı olacağı, bilgi ve tecrübesini artıracağı bir sistem tasarlayalım dedik. Bunun adı da MedClick oldu. E, şu anda da gayet de iyi yolda gidiyoruz inşallah.
Peki MedClick nasıl bir platform? Nasıl çalışıyor?
MedClick, e, iOS, Android ve web tabanlı bir uygulama. E, burada hekimler üye oluyorlar. Biz üyeliklerini valide ediyoruz. Valide edilmiş hekimler bu ciddi bir araştırma sürecinden geçiyor. Yani gerçek hekimleri içerisinde barındırıyoruz. Tabii tıp öğrencileri de var. Özellikle son senelerdeki tıp öğrencileri. Bu süreçten sonra kişiler e, cep telefonlarından veya web arayüzlerinden istedikleri şekilde bu platforma e, girip orada istediği hekimle veya grupla veya topluluklarla iletişime geçip e, karşılıklı bilgi alışverişinde bulunabiliyorlar.
Hı hı.
Öyle bir topluluk. Siz hatta söylemiştiniz e, hekimlerin LinkedIn'i mi diye.
Evet, evet. Benim gördüğüm kadarıyla çok benziyor yapıya.
E, öyle bir Evet, aslında LinkedIn gibi ama LinkedIn'de biliyorsunuz benim de çok sayıda takipçim var. Belki sizin kadar değildir ama yani takipçilerin içerisinde bir kanlı bir dalak karaciğer ameliyatı görüyorum. Ben hekim ta- şeylerim çok, benim takip ettiklerim. Sonra hemen onun altında bir doğum günü kutlaması var. Onun altında bir ördek resmi var. <laughs> Böyle LinkedIn'de yani biz istedik ki bir hekim yani tıbbi olarak e, gerçekten mesleğiyle ilgili bir konuyla e, ilgileneceği zaman mutlaka böyle bir platform olması lazım diye düşündük. Çünkü karmaşa oluyor. Benim yaptığım bir ameliyatı bir inşaat mühendisinin görüp de beğenmesi bana nasıl bir şey sağlar? Çok da anlamlı gelmedi doğrusu o anlamda mesleki açıdan.
Anladım. Yani bunun diğer sosyal platformlarda bir Facebook'ta ya da bir WhatsApp üzerinde falan çalışması herhalde çok anlattığınız kadarıyla şey düşünüyorum. Çok fazla olası değil ya da çok nasıl diyeyim şık değil. Ee, sizin platform sanki o zerafeti de yaratmış gibi.
Şöyle, hukuki olarak da ciddi sıkıntılar var. Şu anda bütün tabip odaları Instagram'da, Facebook'ta yapılan hekim paylaşımlarına iyi gözle bakmıyor. Hani ciddi bir engelleme yok ama benim de onlarca grubum var. Facebook'ta, WhatsApp'ta, Telegram'da. O gruplarda çok sayıda vaka da paylaşıyoruz. Yani özelleşmiş hekimlerin olduğu bir grup dahi olsa hangi vakayı nerede gördüğümü hatırlayamıyorum. Yani on tane grup var Telegram'da. Ben diyorum geçen ay bir vaka görmüştüm. Adam şunu yapmış. Ona nasıl ulaşırım? Önce nerede gördüğümü, sonra hangi zaman diliminde gördüğümü. Yani ciddi bir karmaşa var aslında. Biz bütün bu karmaşaları mesleki anlamda gidermek için bir platform oluşturalım istedik. Ve o platformda istediğiniz vakayı, istediğiniz kişiyi takip edebiliyorsunuz. Vakayı e, favorilerinize ekleyip dilediğiniz anda ulaşabiliyorsunuz. Bütün arşivinizi, bütün e, yapmış olduğunuz ameliyatları, görselleri paylaşarak ya da paylaşmayarak arşivleme imkanı sunuyor. sunuyor. E, ve daha sonra da onları arama motoruyla rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir platform sunduk hekimlere.
Şimdi gözüme canlandırmaya çalışıyorum. Söylediklerinizi toparlayın. Ben diyelim ki bir doktorum e, veya dok- öğrenciyim, son sınıf öğrencisiyim ve e, bir, bir durumla karşılaştım. Vaka, vakada çözümsüz kaldım e, veya hekimlerle konuşmak, tartışmak istiyorum. Sizin platformunuzu cep telefonuna indirebilirim.
Evet.
Oradan e, kayıt olabilirim. E, kayıt safhasını geçtikten sonra da kendi branşımla alakalı e, hekimlerin oluşturduğu bir grup içerisinde dalıyorum ve artık oradaki paylaşılan tecrübeleri, vakaları, hatta kendi düşüncelerimi falan paylaşmaya başlıyorum.
Evet.
Doğru mu ifade ettim?
Çok doğru ifade ettiniz Murat Bey. Ee, insan, yani bir hekime kendini güvende hissettiren bir program. Yani o uygulama yanınızda, cebinizde olduğu sürece rahatsınız. Hatta bununla ilgili bir videomuz vardı. Yeni mezun olmuş bir hekimin e, Şırnak'a gittiğini hayal ettik. Küçük bir animasyonumuz var. İsterseniz onu da gösterebiliriz.
En büyük hayalimiz hekim olmak aslında kariyerimizin ilk adımıdır. Zamanla olgunlaşacak meslek hayatımızda eğitimimiz kadar tecrübelerimiz de çok etkilidir. Peki hiç karşılaşmadığımız bir vaka bizi bulursa? Fikir alabilmek, soru sorabilmek için hocalarımızı, meslektaşlarımızı nerede, nasıl bulacağız? MedClick'te. MedClick, yirmi dört bini geçen onaylı hekim üyelerini bir araya getirir, geniş ağıyla en profesyonel iletişimi, en hızlı konsültasyon platformunu sağlar. MedClick üzerinden hastaya ait bilgiler ve vaka fotoğrafları yüklenir yüklenmez Türkiye'nin her tarafındaki uzman hekimlere ulaşır. Doğru ve etkili tedavi için hekimlerin önerileri ve yorumları MedClick üzerinden anında size aktarılır. Böylece vaka hızlı iletişim, tecrübe ve bilgi paylaşımıyla sonuçlanır.
Üstelik MedClick vakaları arşivler, konsültasyon sürecini saklar, benzer vakalar için kaynağa dönüştürür. MedClick, Türkiye'nin en büyük dijital hekim ağı.
<laughs> Çok güzel bir görsel.
Evet.
Yani bayağı güzel özetlemiş konuyu.
Yani kıs, kısaca kısaca özetlemiş olduk. Şimdi MedClick öğrenciler için de, asistanlar için de, uzmanlık sonrası için de çok değerli bir uygulama. Mesela e, Murat Bey, Türkiye'de yüz yirmi iki tane tıp fakültesi var.
Hı hı.
Bu tıp fakültelerinin biliyorsunuz bir, bazıları çok gözde tıp fakülteleri, puanları yüksek, işte Çapa, Hacettepe gibi. E, bir bölümde e, daha periferde olan, daha uzak kalan e, tıp fakülteleri, Harran, Karaelmas üniversiteleri. Yani buralardaki öğrencilere de e, duayen İstanbul'un hani bilinen e, belli bir alanda çok başarıya ulaşmış hekimlerinin e, paylaşımlarını, görsellerini, ameliyatlarını veya bilgilendirmelerine erişim şansı da sunuyor aynı zamanda MedClick. E, asistanlık sırasında da bu çok önemli. Ben genel cerrahi uzmanı olduğum zaman e, Ankara Gülhane Askeri Hastanesi'ndeydim. E, tabii ki orada yapılan ameliyatlarda hocamız yanı başımızdaydı. Alo deyince geliyordu. Ama ben Çanakkale Deniz Hastanesi'nde tayin oldum. Oradaki ilk safra kesesi ameliyatına girdim. Yani her zaman yaptığımız e, pratik safra kesesi ameliyatlarından çok daha farklı böyle bir e, patlıcan büyüklüğünde bir safra kesesiyle karşılaştım. Ve onu laparoskopik yapıyorum. Yani öyle bir durumda hakikaten e, strese giriyorsun. Bir de etrafa karşı havan on numara, hani cerrahsın falan. Onu da çaktırmamaya <laughs> çalışıyorsun. Arayacağın, danışacağın, ne yapacağını soracağın gerçekten hiç kimse yok. Yani orada ben o ameliyattan çıktım ama e, benden de bir ben daha çıktı <laughs> yani. Bayağı bir e, şunu söylemek için arıyorum. Böyle gecenin bir yarısında veya herhangi bir zaman diliminde gerçekten sıkıntıya düştüğünüz zaman o vakanın görsellerini, videosunu anlık olarak paylaşıp yardım alabileceğiniz bir şeye ihtiyaç var. O dönemde cep telefonu da yoktu e, zaten ama bugün var. Yani bugün varsa o zaman yardımlaşma, benim bütün hocalarım cebimde e, taşıyor olabilirim yani. O çok e, bana göre yararlı bir olay.
Evet. Çok çok keyifli oldu.
Hatta evet, şeyi şöyle de bir anım var. Gemide e, çalıştığımı söylemiştim. Biz Hint Okyanusu'na gittik. Pakistan'a gidiyorduk. Hint Okyanusu'nda bir e, giderken bir askerimizin, erimizin e, parmağı çürüme noktasına geldi. Aşçıydı, bıçakla kesmiş. E, İşte enfekte olmuş. Yani sonuçta ben bir pratisyen hekimim, bir plastik cerrahinin bilgisine ihtiyacım var. O dönemde cep telefonu da e, yine yok. E, bayağı da yaşımız meydana çıktı <laughs> herhalde bunları anlatırken. E, onu kendim e, kendi kendime debritman yaparak, pansuman yaparak, yani gerçekten uğraşarak o parmağı kurtardık. Ama gerçekten şu an için söylüyorum, öyle bir gemide olsam, yanımda da MedClick olsa, yani ona e, her türlü müdahaleyi gerçek anlamda yapabilirim.
Çok güzel. O zaman şöyle anladım ben. Ee, bu şimdi dijital dönüşmüş hali. Hekim konsültasyon ve iletişim platformunun bunun dönüşmemiş geleneksel halinde çok ciddi ve çileli bir dönem var.
Evet.
Özellikle bilgiye ulaşmakla alakalı. Aslında siz bilgiye ulaşmayı ve tecrübeyi paylaşmayı müthiş derecede dönüştüren ve hızlandıran bir platform ortaya çıkarmışsınız.
Kesinlikle amacımız oydu zaten. Ee, gerçekten daralmış ve yardım isteyen kişilerin yanında e, çok iyi becerikli hekimlerimiz var. Yani plastik cerrahi alanında da, kalp damar cerrahi alanında da. Yani şu anda Metkili'ye üye olan e, çok enteresan hekim e, kardeşlerimiz var, büyüklerimiz var. Dünyada bu işi en çok yapan ve en iyi yapan hekimler de var. Onların elinden o ameliyatın bir e, parçasını izlemek veya yaptığı işin öncesi ve sonrasını görmek e, bir asistan için, bir öğrenci için bulunmaz bir nimet olarak düşünüyorum. Yoksa bunları Google'da falan bulamazsınız. Yani herhangi birinin e, Telegram grubuna girip de orada karşılaşamazsınız. Biz de bir burun ameliyatıysa, burun <clears throat> estetiği dediğiniz zaman direkt onunla ilgili yüzlerce görselle karşılaşıyorsunuz ve kimin ne yaptığını görüyorsunuz. O kişiyle iletişime geçip soru da sorabiliyorsunuz. Ya bunu nasıl yapıyorsunuz diye. WhatsApp gibi de bir modülümüz var. Yani direkt oradan mesajlaşma da sağlanabiliyor.
Hekim dernekleri bu platformu kullanabilirler mi?
Biz dernekler için de özel bir alan oluşturduk. Topluluk alanlarımız var. Özel topluluklar, e, kapalı topluluklar, dernekler ve hastane toplulukları diye. Şu anda çalıştığımız dernekler var. Bunlardan bir tanesi de Afet Araştırmaları Derneği. Türkiye'de bu yıl e, iki bin yirmi bir yılı Afet Eğitim ve Farkındalık Yılı. Dünyada böyle. E, bu yıl Afet Araştırmaları Derneği, benim de üyesi olduğum, içinde olduğum bir dernek bu. E, bundan da gurur duyuyorum. Profesör Doktor Mehmet Er Yılmaz var. E, onun da üstün çabasıyla e, Türkiye'de afetle ilgili ciddi farkındalık çalışmaları yapılıyor. Bu LinkedIn'de, sosyal medyada da webinarlarla. Biz bu tip derneklere de koşulsuz dijital destek veriyoruz. E, diğer branş derneklerine de aynı şekilde e, kendilerine ait bir topluluk kurma imkanı sağlıyoruz. Ve bu topluluk ana sayfa olarak e, onu konumlandırabiliyorlar ve sanki o derneğin bir app'i gibi de kullanılabiliyor.
Hmm.
Yani özelleşmiş, kişiselleşmiş bir e, app olarak da kullanılabiliyor.
Oo, müthiş.
Bu da çok önemli bir özellik diye düşünüyorum.
Bence çok çok başarılı bir özellik olmuş. E, çünkü dijital bir app kullanabilmek birazcık sıkıntılı bir süreç. Siz onu o sıkıntıyı üzerinize almış ve çok profesyonel bir ortamda sunmuş oluyorsunuz aslında derneklere de.
Kesinlikle bu tip paylaşımların e, iletişimin, etkileşimin olması ciddi bir hukuki süreç de gerektiriyor. Biz öncelikle hukuki altyapımızı çok sağlam yapmak için çaba gösterdik. Yani bir üniversitenin e, çok önemli bir e, hukuk fakültesinin e, departmanı bizim altyapımızı hazırladı. Dolayısıyla hukuki zeminde güvenli, K V K K kurallarına uygun bir paylaşım, hekimler arasında iletişim sağlamak gerçekten bizim için e, yorucu olmadı. Yani keyifli oldu ama e, emek <laughs> gerekti, yani ciddi bir emek sarf ettik.
Şimdi ben arkadaşlarımdan şeyi rica edeceğim. Ben e, ekranları gördüm. Ekranları gördüm demeyeyim. Ekranlara bayıldım. Ee, bir, birkaç ekran görselini gösterebilir miyiz Ceren bu şeyde?
Teşekkür ediyorum.
Ee, özellikle bu vakaların olduğu ve, e, şeyin dizaynın olduğu bölümleri. E, bence tasarım çok önemli şeyde. E, bu tür platformlarda çok iyi akmıyorsa ve etkileşimi iyi değilse birazcık kayboluyor insan. Mesela bunlardan bir tanesi. Bunlar genelde şey, e, tanıtım o yan tarafta bu şey
Bunlar tanıtım görselleri. Evet, birazdan bu uygulamanın tanıtım giriş ekranı.
uygulamanın giriş ekranı gibi. Evet.
Burada böyle kendimizi tanıtmak için sosyal medyada kullandığımız argümanlar. Yani mesela burada ortada bir e, kadın doğum hocamızın paylaştığı e, intrauterin, yani karın içindeki bebeğin e, ultrasonografik görüntüsü. Hemen şunu söyleyeyim. Böyle bir görüntüde bir bebeğin e, fıtık olduğu fark edildi. Diyafram hernisi doğar doğmaz ameliyat edildi. Eğer doğar doğmaz ameliyat edilmeseydi e, yani ölebilirdi.
Hı hı.
Aslında bu platformda bu tip bir görselin paylaşılması, diğer kişilerin böyle bir yorum yapması sonunda o çocuğun hayatı da kurtuldu diyebilirim. Yani bu bizim için, yani sadece bir çocuk bile bu e, çocuğun hayatı kurtulması bu uygulama için yapılan bütün emeklere değdi.
Evet.
<laughs> Yani o bile bizi tatmin etti şu anda.
Evet, çok çok keyifli bir noktaya çıkmış. Ee, şimdi ben şeye geleceğim. Ee, fayda bölümüne çok odaklı bir şeyim, e, bir insanım. O yüzden şunu soracağım. Ben ilaç sektöründe çalışıyorum. İlaç profesyoneliyim ve e, ilaç sektörü özellikle pandemi döneminde e, çok ciddi sıkıntı yaşadı hekimlere ulaşmak için.
Evet. Evet.
Tanıtımlar çok ciddi aksadı. E, MedClick burada faydalı veya burada e, bir e, çare olabilir mi? Bir destek olacak bir altyapısı var mı?
Kesinlikle MedClick e, valide edilmiş hekimlerin olduğu bir ortam olduğu için burada bazı tanıtımların yapılmasına hukuken de müsaade ediliyor. Dolayısıyla e, bu pandemi sürecinde biz de mümessil arkadaşlarımızı çok göremedik. Onların girip hatırlatması da zaten çok mümkün olamıyor. Bir yoğunluk oluyor, bir şey oluyor. E, onlara da öncelikle her şeyden önemlisi güvenli bir platform sağ, sağladığımızı düşünüyorum. Hukuki altyapımızda K V K K ve veri kaydı güvenliği anlamında.
Aynı zamanda istenilen branş ve lokasyondaki hekimlere ulaşmayı sağlıyor. Yani bir ürünüm var, kadın doğum uzmanları görsün dediğinizde biz sadece kadın doğum uzmanlarına görüp tanıtım yaptırabiliyoruz. Veya şu bölge görsün dendiğinde o bölgeye özel yaptırabiliyoruz. Ee, tabii çoğunlukla çöpe giden materyallerin e, azaltılmasını da sağlıyor. Çünkü dijital olarak hekimin görmesi yeterli. Yoksa basılı evraklar maalesef çöpe gidiyor. Bizi de masamızda biriktiği zaman çöpe atıyoruz. Siz de iyi bilirsiniz bunları.
Hı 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 hı.
E, ayrıyeten hekime uygun ve sakin bir dönemde ulaşılmasını sağlıyor. Yani bir, bir şeyin tanıtılmasını hani ameliyat arasında birini göreyim ha tamam falan deyip değil de evim, evime gitmişim, oturmuşum, açtım. Onu orada görmek, aa evet vaktim varsa onun detaylarına girebiliyorum. Ee, aynı zamanda önemli ve acil durumlarda çok kısa sürede binlerce hekime ulaşılabiliyor. Bu nedir? İlaçla ilgili asılsız bir söylenti çıkabilir. Kullanımının durdurulması veya yeni bir ilacın gündeme gelmesi. Bu tip şeylerde de hekimlere ulaşma imkanı sağlıyor. E, duayen hekimlerin ilaçla ilgili, herhangi bir ilaçla ilgili tecrübelerini vaka üzerinden anlaşılmasını sağlayabiliyor. E, ayrıca firmaların bültenlerinin e, veya makalelerinin bültenle hekimlere iletilmesini sağlayabiliyoruz. E, tanıtımı yapılmayan ilaçların ilgili branş hekimine tanıtı, e, tanıtımı. Yani şöyle, e, bazı ilaçların biliyorsunuz tanıtımı olmuyor. Yani bu ilaç artık e, üretilip üretilmediğinden de bizim haberimiz olmuyor.
Hı hı.
Etkili bir pazarlama aracı olmuyor. Onları biz e, ara ara hekimlere hatırlatma yapabiliyoruz. Ayrıca bazı firmalar küçük lokal firmalar oluyor. on tane mümessil çalıştırıyorlar veya belirli bir alanda sadece Marmara bölgesinde çalışıyorlar. Bizim hekimlerimiz Hak Hakkari'de, Artvin'de, Van'da her yerde hekim üyelerimiz var. Yani o üyelere de rahatlıkla ulaşmalarını temin edebiliyoruz. Yani onun dışında e, ilaç firmasıyla ilgili bir hekimin akılda bir ilacı veya ürünü akılda kalması için bundan iyi bir platform olacağını düşünmüyorum. Bazı ilaçların bilirsiniz ismi böyle aklında neydi o falan deyip alışılagelen bir şey yazılır. Halbuki sürekli görüldüğünde, e, arada veya görüldüğünde e, daha yakın hatırlanabilir.
Evet. Aslında işte dijitalin gücü burada Fahri Bey, bir şeyde bir hekim platformu, bir konsültasyon ve bilgi paylaşım platformu ama hem dernekler, hem öğrenciler, hem de ilaç sektörünün tanıtımsal yönde destekleyici elementlerini aynı anda barındırabilme gücünü de bize bu şey veriyor.
Evet.
Dijital dünya veriyor.
Evet.
Bizim en önemli özelliklerimizden birisi de app ol-, olduğumuz için bildirim yollayabilmemiz. Yani bir webinar e, yayınlama olayında e, ben belki daha önce de konuşmuşuzdur. Sabah gördüğüm webinarı, aa çok güzel diyorum. Akşam bunu izlemem lazım diyorum. Akşam ben ona tekrar e, farkında olduğumda saat dokuz buçuk oluyor. <laughs> Akşam sekizdeki webinarı. Yani yemekti, işte günlük işlerle uğraşırken. Şimdi biz e, sabah o kişiye onu ulaştırıyoruz. Diyoruz ki akşam sekizde webinar var. Aa iyi diyoruz. E, akşam sekizde de tekrar bir bildirimle webinar başlıyor diyoruz. Uygulamanın içerisine girdikleri zaman hekimler e, ekstradan işte kullanıcı vesaire o işlerle uğraşmıyorlar. Zaten hukuki zemin veya kayıtları bizde olduğu için direkt yanıp sönen butona tıkladıklarında o webinarın içinde oluyorlar.
Webinara giriyorlar.
Yani e, evet, çok daha pratik oluyor onlar için.
Peki, e, bu çok çok keyifli, çok teşekkür ederim. E, bir şey gözümde canlandı.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi siz başlangıç hikayesini anlattınız, e, ve olayın nasıl geliştiğini de söylediniz.
Evet.
Peki bu platform gelecekte nasıl olacak? iki bin yirmi dörtlerde, yirmi beşlerdeki hedefiniz ne?
Aslında platformu gün be gün geliştiriyoruz. O e, tasarımını da geliştiriyoruz. Siz beğendiniz ama o çok daha güzeli geliyor yakında. Çok daha gelişmiş versiyonu geliyor. Biz onun içerisine yine canlı yayın modülleri de koyacağız. Kişisel olarak direkt böyle bağlantıyla eş zamanlı ameliyatta hocam bir bakar mısınız deyip adam belki de yattığı yerden e, tarif edeceği hale getirmek istiyoruz. Kongrelerden, toplantılardan online direkt e, hatta zaman içerisinde üç boyutlu da olabilir. E, hekimin Antalya'ya uçağa binip gitmek yerine oturduğu yerden o sunuma katılmasını da temin etmek istiyoruz. Daha ziyade Türk hekimlerini tüm dünyadaki hekimlerle de buluşturmak istiyoruz. Dünyaya da açılacağız. Türkiye'de zemini şu anda oturtmak üzereyiz. Ee, daha sonra yabancı e, versiyonu, yurt dışı versiyonu arzu eden hekimler oradaki hekimlerle de iletişim halinde olacaklar. Yani tüm dünyanın iletişim halinde olduğu ama gelişmiş filtre özellikleri taşıyan bir e, sistem. Yani LinkedIn'in sadece hekimler için ve çok özel olduğu bir sistem olarak düşünün. Bence LinkedIn'den bu anlamda daha iyiyiz. <laughs> Biraz e, şey <laughs>
Bence de. İsterseniz finalde, e, sizin bu İngilizce şeyi, videoyu seyredelim. E, sonra da konuyu bağlayalım.
Evet. Hedefim. Tamam.
Bu vesileyle o zaman şöyle söyleyeyim. E, bu yayını izleyen, bu canlı yayını bir şekilde e, kendi ağından ve bu platform sayesinde izleyen tüm hekimleri, henüz üye olmamış hekimleri buraya davet edelim isterseniz. Gerçekten çok ciddi bir çok ciddi bir dijital şey, e, araç ve hayatı kolaylaştıracak çok sayıda element var.
Çok
Keza ilaç firmaları da bence hekimlere ulaşmakta çok zorlandıkları bu dönemde bir can kurtarıcı bir gibi şey gibi, e, yardım gibi kullanabilirler. E, bu çağrımızı da ben yinelemek isterim. Siz de bir şeyler söylemek isterseniz Fahri Bey, o mesajınızı alalım.
kes, kesinlikle özellikle Covid sürecini yaşadık ciddi anlamda. Ee, aslında şöyle bir şey tespitim var benim. Covid e, bir yirmi yıl önce gelseydi, cep telefonu falan e, olmadığı dönemde veya yirmi beş yıl önce e, çok ciddi bir eğitim faciası olurdu. Çünkü e, yani bu tarz dijital platformlar veya dijital e, YouTube vesaire onlar olmadığı dönemde e, tıp fakülteleri ve diğer fakültelerin, öğrencilerin bir yıl okula gitmemesi, yani hangi kanalla onlara ulaşılacak da onlar eğitilecek?
Hı hı. Evet.
Yani e, bu dönemde Covid'i yaşamış olmak bir anlamda şans diyeyim ama Covid başlı başına şanssızlık. Ama e, mevcut durumda da ben eğitimin en azından böyle dijital anlamda e, devam etmesini e, çok iyi gördüm. E, yani geçmişte yüzde yüz kayıp olacağı e, şu anda yüzde yetmiş kayıp veya yüzde otuz kayıp oldu. yüzde yetmiş şimdi dijital anlamda karşılayabildik diye düşünüyorum. E, MedClick'te tıp alanında bu tarz şeylerde e, az bir miktar <laughs> hani kayba engel olduysa ne mutlu bize.
Fahri Bey çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet oldu. E, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum platformda.
E, bilmukabele geliştirilmiş e, platformu yeni ve geliştirilmiş hallerini ve de yayılmış hallerini büyük bir merakla ve keyifle bekliyor olacağım kendi adıma. Çok teşekkürler katılımınız için tekrar.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar diliyoruz.
Çok sağ olun. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.